Evet arkadaşlar, bugün sizlerle dev yumurtalar açacağız. Hem de Hulk gibi dev yumurtalar.
Hadi başla anneciğim.
Hadi başlayalım.
Çok merak ediyorum.
Nereden açmıştın? Heh. Hop.
Renkleri ne anneciğim?
Bu mavi, bu da sarı.
Evet.
Artık renkli mi diyorsun?
Oo, açıldı bile.
Aha evet.
Neler çıktı içinden?
Bir maske.
Tak bakayım gözüne.
Güzel bir maske var. Aa, Lego da çıktı.
Lego da mı var?
Bununla güzel güzel şekiller yapabiliriz.
Tamam. Başka ne çıktı?
Bir hamur. Bir hamur.
Kırmızı bir hamur çıktı.
Açarım mı?
Başka? Aa, bak burada şekiller var. Hamur şekilleri var. Burada da kırmızı bir tane var bak.
Açabilir miyiz?
Açalım tabii anneciğim.
Açamıyorum ki.
Ben açayım anne. Evet arkadaşlar. Bir sürü bir şey çıktı içinden. Legolar çıktı. Burada oyuncaklar çıktı. Puzzle'lar çıktı. Maske çıktı. Şimdi hepsini açacağız değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi şu şeyleri aç, puzzle'ları.
Tamam. Bunu da ben açayım. Sıra açacağım. Aa, zaten çıkmış bu.
Aç bakalım.
Ama kolay açıldı. Hoppa pa pa. Ne? Çok güzel bir puzzle'lar çıktı.
Yapalım hemen puzzle'ımızı. Gösterelim mi arkadaşlara?
Hı hı. Yapacağım ki.
Evet arkadaşlar. Puzzle'larımızı yaptık.
Evet. Şimdi
Şöyle göstereyim.
bu Lego açacağız. Hani?
Aç anneciğim.
Aa, olmuyor ki. Heh, orada. Ha! Evet.
Baret var sanki değil mi? Şapka var.
Evet.
Kürek var. Bir tamirci mi yoksa bu?
Hı. Nasıl bir tamirci yapacağım?
Tamir aletleri çıkmış anneciğim. Orada tamir aletleri çıkmış. Şimdi bunu aç anneciğim. Şu Lego'yu aç.
Lego. Aa!
Lego'yla bak üstünde şekiller var. Onlardan birini yapabiliyormuşuz. Burada aç annem gel.
Bir araba yapar mısın sen?
Tabii yaparız.
Tamam. Evet. İçeride doğru söylüyorsun.
Oo, bayağı bir sürü Legomuz çıktı içinden.
Bir araba yapar mısın?
Bak. Şunlardan bir tanesini yapılıyormuş arkadaşlar.
Bir tane araba yapar mısın?
Araba yapılıyor mu ki?
Şunlar da yapılıyormuş. Yapalım anneciğim.
Ben araba istiyorum. Araba nasıl yapılıyormuş?
Araba bakıp yapalım. Tamam mı?
Tamam. Daha bunlarla oynuyorum.
Çok güzel şeyler çıktı oğlum. Ben bu kadar bir şeyin çıkacağını beklemiyordum. Acaba sarı yumurtanın içinde neler var?
Yine aynısı mı çıkacak?
Bence farklı şeyler çıkar. Aynısı çıkmaz.
Aa, siyah hamurda çıkar mı acaba?
Ne yapacaksın ki sen siyah hamuru? Neden istiyorsun?
Rengini beğendim işte.
Ha, tamam o zaman. Çıkar inşallah.
Evet, çıkar. Şimdi bir tane şöyle hop.
Kürekle onları mı şey yapıyorsun?
Hı hı. Ama inşaat hamuru gibi.
Sarı kutuya geçelim mi yumurtaya?
Evet.
Hadi geçelim.
Şimdi sarı yumurtaya geçtik arkadaşlar. Aa, kolay açılıyormuş ama biraz zor.
Poşetini alayım.
<coughs> Çok zor açılması da.
Çünkü bunlar dev yumurtalar. Ay, fırladılar yine. Aa, yeşil çıktı bu sefer de.
İş.
Yeşil hamurlar çıktı. 4 tane değil mi anneciğim?
Ha? Sen şunları açar mısın? Çok sert.
Tamam, açarız. Başka neler çıktı bakalım anneciğim. Yine bir sürü Legomuz çıktı. Bunlar neymiş? Aa, bunlar da şey aletleri anneciğim.
Aa!
Ağaç kesmek için aletler var. Burada yine puzzle'larımız çıkmış. Şekillerimiz çıkmış. Değil mi anneciğim? Bekir Kemal <laughs> hamurla uğraşıyor.
Şunu açmaya uğraşıyorum.
Tamam, ver ben açayım anneciğim. Bana ver açayım.
Bir şey buranın çıkmasını beklemiyordum hiç.
Öyle mi?
Hı?
Yeşil çıktı.
Ve 3 de çıktı.
Aa, bu ne? Hangi harf bu?
M, T.
Hayır, bu H harfi bu.
Ne harfiydi? U.
U harfi, evet. Bir tane daha maske çıktı arkadaşlar.
Şimdi ben.
Pembe bir maske çıktı.
Evet. Şimdi kırmızı da
Hadi anneciğim şekil yapabilirsin. Bak şunu yapabilirsin.
işte ben şimdi 3'ü yapıyorum.
Yumurtaları nasıl koydun öyle üst üste?
Hı hı. Böyle olmadı ki. Şöyle bir tane güzel bir 3 yapıyordum.
Hı.
Güzel olmadı.
Şu puzzle'larımızı da yapalım mı?
Neyse. Ha?
Puzzle'larımızı.
Hep pazır pazır.
Evet, hep puzzle çıktı içinden. Ben sana dedim ama puzzle çıkar diye.
Şimdi böyle Legolarla oynayacağız.
Hadi oyna bakalım, birazcık da Legolarla oyna. Bu arada arkadaşlar biz puzzle'larımızı yaptık. Ne yapacaksın oğlum Legolarla?
Merhaba.
<laughs> Bir araba taktın arabaya. Başka bir şey yapsan olmaz mı?
Arabayı merak ediyorum işte.
Ama tekerlekleri eksik onun. Tekerleklerin koyulan yerleri eksik. Baktım ben.
Ah, bak burada tekerlekler var.
Var ama tekerleği geçirecek yer yok.
İyi. O zaman şey yaparsak bak. Şimdi. Şu olmaz mı? Şöyle.
Ev yapabilirsin anneciğim.
Sen bir yapar mısın ne?
Tamam, yaparım.
Aa, bu masa olsun mu? Masa.
Olsun.
Burası da koltuk. Koltuk. Hı. Biraz böyle pişirelim.
Sevdin mi anneciğim yumurtaların içinden çıkanları?
Hı hı.
Tamam. Arkadaşların da alsınlar mı? Öneriyor musun?
Evet, diyorum.
Evet, A101'den aldık arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz.
Niye böyle tutuyorsun başını?
<laughs> Başım ağrıdı birazcık.
Hı? Şu an tutsan iyi olacak.
Tamam.
Bir tane daha masa yaparım. Ne yapabilirsin masa?
Onlar da sandalye mi etrafındakiler?
Hey, şunlar koltuk. Sen de ya şu olsun bak. Neyse. Çocuk yaparım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşürüz. Hoşçakalın.